Arkadaşlar, Vank köyünün mezresinin kilisesi ama görünen o ki kiliseden eser kalmamış. Sadece 1, 2, 3, 4 tane duvar taş kalmış. Gerçekten alan olarak muhtemelen Vank dediklerine göre yani büyük bir alanda inşa edilmiştir. Ama hiçbir eser bırakmamışlar burada. Biz de sadece bu taşlarla yetineceğiz. Bu arada size bununla birlikte Erzincan'ı da göstermiş olalım. Evet, buradan çıkacağız. Ürkek'e gideceğiz. Ürkek dedikleri.